Merhaba arkadaşlar, İsmim Şerife Ömür BACAKOĞLU. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nden Kamu Yönetimi Anabilim Dalı'ndan yüksek lisanstan yeni mezun oldum. Çalışma tez konum Türkiye'nin ilk yavaş yemek Slow Food köyü Germiyan örneği. Çalışmanın amacı tez çalışmamda Türkiye'de özellikle Germiyan örneklerin bağlamında kırkent çatışmasının yavaş yemek hareketinin olup olmadığını araştırmaktı. Germiyan'ı örneklem olarak seçmemde de Germiyan Çeşme gibi turizm odaklı bir alanda yer olmasına rağmen bölgesel olarak kalkınamayan bir alan ve yöre halkının yörenin kalkınması ve yöredeki genç nüfusun göç etmemesi amacıyla yavaş yemek hareketine kendi isteğiyle oylama yapılarak kabul edilmesi. Ancak sunumda yavaş yemek ve Germiyan örneklemi üzerinde durmak istiyorum. Yavaş yemek hareketi ilk olarak 1986 yılında İtalya'nın Roma kentinde McDonald's'ın açılmasının mutfak lezzetleri alanında uzman olan Carlo Petrini'nin öncülüğünde protesto edilmesiyle başlamıştı. Başlangıçta bölgesel bir eylem hareketi olarak başlayan bu durum zamanla yerel sınırları aşarak uluslararası bir hareket haline gelmiştir. Yavaş yemek hareketinin belirli temelleri var. Bunlar ilk olarak küreselleşme sonucu ortaya çıkan hızlı yaşam ve hızlı yemek şekline karşı olması ve buna karşıt olarak da yerel geleneksel mutfak lezzetlerini, bölgesel üretimi, kalkınmayı, yerel köy ve kır pazarlarını destekliyor. En önemlilerinden bir tanesi de yavaş yemek hareketi insanların beslenme hareketlerinin, yemek kültürlerinin küresel şirketlerin belirlediği standartlara göre değil, her ulusun kendine özgü şekilde, biçimde olmasını savunuyor. Ve yemek kültürü ve besinlerin üretimiyle ilgili olması gereken 3 temel kıstas belirliyor. Bunlar da üretimin iyi, temiz ve adil olması. Bu düşüncelerin uygulanması için de yiyeceklerin nasıl üretilmesi gerektiği hakkında eğitici programlar, bilgilendirici etkinlikler, kurslar, yavaş yemek hareketini tanıtıcı, katılım amaçlı faaliyetler düzenlemektedir.
Germiyan'ın yavaş yemek hareketine dahil olma sürecine gelmeden önce Germiyan'ın görsel bir görünümünü göstermek istedim. Germiyan, Çeşme, Alaçatı gibi bilinen turizm odaklı bir ilçenin otobanın üzerinde arasında kalmış bir alan. Hala da şu anki görünümü bu şekilde. Turizm odaklı kentsel, ilçesel bir alan içinde kırsal bir yapıya sahip ve nüfusu da 1290. Germiyan halkı da Alaçatı'nın ve Çeşme'nin bilinir olması nedeniyle bölgesel kalkınmanın yaşanmaması nedeniyle Çeşme Rotary Kulübü'nün bünyesinde bulunan köy, mahalle, üniversite gibi çalışma gruplarına proje üreten toplum birliğine başvurmasıyla Germiyan'ın Yavaş Yemek Hareketi'ne dahil olma süreci başlıyor. İlk etapta bu süreci başlatmadan önce Germiyan'ın tanınmasıyla ilgili, yani turizm odaklı bölgesel kalkınmanın yapılabilmesi amacıyla yaptığım görüşmelerde Germiyan'daki yöre halkındaki kadınların işte kahvaltı salonu gibi yörenin tanınmasıyla ilgili doğal ürünlerin satılmasıyla ilgili standlar kuruluyor. Ancak Rotary Kulübü'ne başvurulduktan sonra o dönemde 2015 yılında Yavaş Yemek Hareketi Yavaş Kent Hareketi Seferihisar'da popüler olmaya başlamasıyla Rotary Kulübü Yavaş Yemek Hareketi'nin Türkiye'ye getirilmesine koordinatör olan yazar Nedim Atilla'nın sunumunu rastlıyor. Ve bu şekilde Nedim Atilla ile iletişime geçilmesiyle birlikte Germiyan'ın ilk Yavaş Yemek Hareketi'ne katılması için incelemeler başlanıyor. İncelemelerde olumlu sonuç alınınca Germiyan'ın 2015 yılında Nedim Atilla'nın aracılığıyla protokol imzalanmasıyla Türkiye'nin ilk yavaş yemek köyü olarak seçiliyor. Germiyan Türkiye'nin ilk yavaş yemek olarak seçilmesinde yöreye özgü organik ekşi maya ekmeğiyle ürünün üretilmesiyle ortaya çıkıyor. Bu ürünle yavaş yemek ilan ediliyor. İlk etapta 2015 yılında imzalanan protokolde bir yıl süreyle iyi, temiz, adil gıda ilkelerine uygun olarak yetiştirilmesine, satılabilmesine izin veriliyor. Yapılan incelemeler sonunda bu durumun 5 yıl daha uzatılabileceğine karar veriliyor. İlk etapta 27 üyeyle başlanıyor. Tabii ki de protokol imzalanmadan önce incelemelerde yapılabilecek projelerden bahsediliyor. Kabul edilen projeler oluyor. Bu projelerden en önemlisi Ekim ayının her yıl Ekim ayının ilk haftasında yapılan Germiyan Festivali. Halkın bu festivalle yörenin yavaş yemek seçilmesine etkili olan ekmeğinin, ürünlerinin, daha başka kendine özgü geçmişte tarihsel olarak yapılan oranın meşhur olan yemeklerinin düzenli satılmasının sağlanması. Ancak tezimde de bu sorunu eleştirdim ve bu durumu belirterek çözüm önerileri aramaya çalıştım yaptığım anket ve mülakat çalışmalarında. İlk etapta tanınmayan, bilinmeyen Germiyan Mahallesi, şu anda mahalle oldu. Yöredeki belki internette duymuşsunuzdur, popüler oldu. Nuran Erden'in Germiyan duvarlarını boyamasıyla, hatta şurada görsel var. Germiyan'ı duvarlarını çizmesi, sosyal medyada paylaşması üzerine ve yavaş yemek hareketinin Germiyan'a kabul edilmesinden sonra yöreye dışarıdan çok fazla göç ve ziyaretçi alınıyor. Bu durumda halk açıkçası yaptığım çalışmada şunu belirledim. Germiyan'ın turizm odaklı bir ilçeye bağlı olmasından dolayı halk kriterlere ilk etapta uyup daha sonraları kriterlere uymayarak kar amaçlı olarak görüyor hareketi. Ve bir yıl sonunda yapılan incelemelerde yavaş yemek ünvanı uzatılmıyor. Şu anda 2015 yılında seçildi ancak ünvanı askıda, tekrardan başvurulabilirse oluyor. Açıkçası Germiyan'ın bu sürecinde de ilk etapta orada yaşayan, yörede yaşayan Germiyanlı olan yüksek lisans, üniversite mezunu aydın kesimin başvurusuyla süreç ortaya çıkıyor. Bu sürecin kurumsal hale gelmesi, onaylanması, uygulanması o şekilde oluyor. Nitekim halk işlese de, istese de. Genel olarak çalışmamda gözlemlediğim anket çalışması ve mülakat sonuçlarını gözlemledim. Ülkemizde yavaş yemek hareketi ve bu hareketin amaçlarının kentsel boyuta uygulanmasıyla oluşan yavaş kent hareketi özellikle Ege bölgesinde gözlemlediğim, yaptığım literatür çalışmalarına dayanarak söylüyorum. Genellikle denize yakın kıyı kesimlerinde çok az da olsa doğallığın, yerelliğin, kırsallığın yaşandığı yerlerde uygulanıyor. Sürdürülebilir bir kalkınma modeli olarak uygulanması hedeflenirken şehrin bilinirliğinin artması, markalaşması nedeniyle belirlenen kriterlerin uygulanması gereken kriterlerin uygulanmamasıyla sadece halkın kar amacı güderek bu süreci devam ettirmesine neden oluyor.
Şunu belirtmem gerekirse halka yaptığım anket çalışmasında, gözlem yaptığımda, sorduğumda yavaş yemek hareketinin uygulanmasından memnun olduklarını ancak sadece kar amacı olarak gördüklerini, örneğin festivalde yavaş yemek kriterlerinden en önemlisi iyi, temiz, adil, organik gıda üretilmesi. Ancak festival hasat sonunda Ekim ayında gerçekleştiriliyor. Halk da ürünlerini dışarıdan alarak satıyor açıkçası. Dışarıdan alıp ürünün Germiyan'da üretildiğini iddia ediyor, söylüyor. Bu durumda da yapılan incelemelerde bu belirlenince ünvan askıya alınıyor. Buna bir ek olarak da yöre çok fazla ziyaret edildiği için köy, mahalle alanı olan, kırsal alan olan alan gittikçe kentleşmeye başladı. Emlak rantı oluşmaya başladı. Yörenin tamamıyla dokusal, kırsal yapısı uzaklaşarak kent ikiye ayrılıp kentsel ve kırsal alan olarak ortaya çıktı. Bu durumda yörenin yavaş yemek ünvanının alınmasına, halkın kar amacı gütmesine neden oldu. Gözlemlenen bulgular ve yaptığım anket çalışmasında bu süreç kır ve kent olarak ayrılması, yörede kır-kent çatışmasının ortaya çıkmasına, yöredeki genç nüfusun daha çok dışarı göçmesine, tam tersi de yöreye kentsel kesimin gelmesine, kentsel nüfusun ortaya çıkmasına neden oluyor. Yaptığım çalışmada sonuç olarak çözüm çalışmaları olarak yörede tarımın artırılması için ilk etapta uygulamaların yapılması gerekmekte. Yavaş yemek hareketinin özendirilmesi için tamamıyla yavaş yemek hareketinin bilgilendirilmesi, uygulamaların örneğin su, elektrik indirimi gibi halkın tarıma yönlendirilmesiyle ilgili bilgilendirici çalışmalar yapılıp kooperatifçiliğin uygulanması gereklidir. Aynı zamanda halkın daha çok bilinçli olup bu sürecin özellikle uzun vadede bir sürdürülebilir hareket olduğunu belirlemesi, bilgilendirilmesi gerekli. Yaptığım anket çalışmasında yöre halkına sorduğumda bilgilendirmenin yapıldığı ancak bu sürecin tamamıyla kar amacı görülmesi nedeniyle uzun bir vadeli bir süreç olduğunu halkın tam algılayamadığını, bilinçlenmediğini gözlemledim. Aynı zamanda bu süreçte belediyenin hiçbir şekilde katkısı olmadığını belirledim. Sadece belediye festivalin yapılmasıyla ilgili düzenleme yapıyor. Yerel yönetim bu konuda maalesef eksik kalıyor. Festival hala daha devam ediyor ama halk sadece festival amacıyla gelip yavaş yemek ilkeleri uygulanmıyor. Bu da bir önemli bir detay. Bu sürecin de yerel yönetimin özellikle ele alıp yapılması gerekiyor. Seferihisar'la tez çalışmamla karşılaştırma yaptım. Diğer Türkiye'deki uygulamalara da baktım. Germiyan'ın en büyük eksikliği bu yönde. Hala daha Seferihisar yavaş kent ünvanında uygulamalar yapılıyor. Bunun nedeni de ilk etapta hala daha devam ediyor. Yerel yönetimin buna sahip çıkması. Önemli olan noktanın bu olduğunu düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sunumum bu kadar.
Biz teşekkür ederiz. Sizi de teziniz dolayısıyla tekrar tebrik edelim. Siz de gayet çalışması da keyifli, sonuçları da alanda çalışanlar için verimli bir tez ortaya koymuşsunuz. Ben 4 panelistimize de zaman ayırdıkları için yaklaşık 1,5 saat boyunca bizlere yaptıkları değerli çalışmaları sundukları için teşekkür ediyorum. Biz bu sunumları bir araya getirerek sitemizde yayınlayacağız. Çünkü siz de katılımcılar da gözlemlemiştir. Bu sunumlar oldukça bir kitap niteliğinde. Her biri yöntemiyle, sonuçlarıyla, çekilen görselleriyle oldukça faydalı. Son katkı sunmak isteyen veya panelistlerimizden düşüncesi olan varsa yavaş yavaş toparlayabiliriz programımızı. Söz almak isteyen varsa mikrofonunu açabilir.
Ya şunu söyleyebilirim. Bize sunduğunuz bu fırsat için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet hocam, katılıyorum Gizem hocama.
Kabul ettiğiniz için biz teşekkür ederiz. Hepinize o zaman tekrar görüşmek dileğiyle derneğimizin çalışmalarınızı takip etmenizi buradan öneriyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.